Peki Erasmus Plus programına katılmak istiyorum ama tabii ki vizem yok. Vize süreçlerinden birazcık bahsedelim. Erasmus programına kabul aldıktan sonra vize sürecine nasıl başladınız?
Şimdi vize süreçleriyle ilgili birinci yapılması gereken şey öncelikle ben bu vizeyi nereden alabilirim? İlk sormamız gereken soru bu. Şimdi Türkiye'de çeşitli sistemler var. Birincisi bazı ülkeler büyükelçilikleri veya konsoloslukları üzerinden kendileri direkt vize veriyorlar. Bir yöntem bu. Bazı ülkelerde bazı aracı kurumlarla çalışıyorlar. O aracı kurumlar üzerinden vize veriyorlar. Bu noktada ilk yapmamız gereken şey hangi ülkeye gideceksek o ülkenin Türkiye'deki büyükelçilik veya konsolosluk sayfasını ziyaret edip vize bölümünü detaylı bir şekilde okumak. Orada çünkü size tüm yönlendirmeleri yapar. Ve hani burada en önemli yapmak istediğim uyarı şu. A ülkesine gideceğim. A ülkesine gitmek için hemen Google'a A ülkesi vize başvurusu yazıyorum. İster istemez SEO çalışması vasıtasıyla pek çok vize danışmanlık firması oraya reklam veriyor ve siz yanlış bilgiler alabiliyorsunuz. Bu noktada doğru web sitesine girmek, o büyükelçiliğe veya konsolosluğun web sitesine girip web sitesini incelemeniz gerekiyor. Birinci husus bu. Bu incelemeyi yaptıktan sonra zaten artık size bu vizeyi büyükelçilik mi verecek, konsolosluk mu verecek? Bu ya da büyükelçilik, konsolosluk mu verecek ya da bir aracı şirketten mi bunu alacaksınız? Bu bilgiye erişmiş oluyorsunuz. İkinci husus bu noktadaki hangi tür vizeye başvuracaksınız? Şimdi Erasmus Plus programına gidiyorsanız kültürel vizeye başvurmanız gerekiyor. Sportif kültürel vize diye bir faaliyet var, ona başvurmanız gerekiyor. Bazen bazı arkadaşlar turistik vizeye başvuruyorlar. Bu sefer vize reddi oluyor. İş vizesine başvuruyorlar, vize reddi oluyor. Siz kültürel bir faaliyete gittiğiniz için bu vizeye başvurmanız gerekiyor. İkinci husus bu. Sonrasında hangi evraklar bana gerekli? Bizim hani çok fazla vize reddi olmaya başladı ama bu noktada aslında hangi evraklar gerekli noktasında o evrakların tam tamına ve doğru bir şekilde, eksiksiz bir şekilde toplanması gerekiyor. Aman bu evrak gerekli değil, aman şu evrağa ne gerek var şeklinde değil. Ne talep ediyorlarsa onu net bir şekilde oraya götürmeniz gerekiyor. Zaten bu tarzda bir programa başvurduğunuz zaman, bu tarzda bir programa kabul aldığınız zaman Türkiye'den de o programın bir ortağı oluyor. O ortak kurumun da zaten sizi destekliyor olması gerekiyor. Çünkü program kapsamında temel şeylerden bir tanesi de o. Bunun haricinde vize ile ilgili şu anda karşılaşılan en sık kötü problemlerden, en zor problemlerden, en sıkıntılı süreçlerden bir tanesi vize randevu süreci. O yüzden arkadaşların ivedilikle bu randevu işlemlerini halletmeleri gerekiyor. Çünkü vize randevusu belli bir süreç alabiliyor. Randevuyla birlikte bu evrakları toparlayıp eksiksiz bir şekilde başvuru noktasına gitmeleri ve başvurularını yapmaları gerekiyor.
Vize başvurusu için belirli bir bütçe ayırmamız gerekiyor mu? Harcamalarımızı nasıl planlıyoruz?
Aslında vize başvurusu için tabii ki belli bir bütçe ayırmanız gerekiyor. Çünkü vize başvurularının çok büyük bir kısmı İstanbul veya Ankara'dan yapılıyor. Tabii bazı ülkeler İzmir'den de alabiliyor, Adana'dan da alabiliyor ama büyük bir çoğunluğu İstanbul ve Ankara'dan gerçekleşiyor. Bunun için ister istemez bir seyahat masrafına ihtiyacınız var. Bulunduğunuz şehirden Ankara veya İstanbul'a gidip gelmeniz gerekiyor. Bununla birlikte vize başvuru ücreti var. Vize başvuru ücretini ödemeniz gerekiyor. Ama vize başvuru ücreti ile ilgili şöyle bir parantez açayım. Normal şartlarda böyle bir projeye katıldığınız zaman ve 25 yaşının altındaysanız büyükelçilikler veya konsolosluklar vize ücreti almayabiliyor. Bunu da mutlaka ve mutlaka o başvuru aşamasında kontrol etmeniz ve oraya gittiğinizde bunu ben Erasmus Plus projesine gidiyorum, İşte benim bir davetiyem var şeklinde söyleyerek vize başvuru ücreti alınıp alınmadığını öğrenmeniz gerekiyor. Ama şöyle bir durum da var yine. Aslında vize masrafları gençlerin Erasmus Plus programında istisnai maliyetler kaleminden karşılanabiliyor. Proje bütçesinde böyle bir kalem varsa bunu da sizin oraya gönderen, ortak olan, yurt dışındaki projeye ortak olan kurumla görüşüp vize masraflarınızı yaptıktan sonra, belgelerinizi ibraz ettikten sonra geri alma hakkına sahipsiniz.
Peki vize reddi gibi bir durumla karşılaştınız mı? Karşılaştığınızda nasıl bir çözüm buluyorsunuz?
Ben şahsım olarak vize reddi ile ilgili bir durumla karşılaşmadım. Çünkü bugüne kadar yaptığım tüm başvurularımda bahsettiğim hususlara çok dikkat ettim. Ama vize reddiyle karşılaşan arkadaşlarımız oldu. Hatta bu röportajını yaptığımız proje kapsamında vize reddiyle karşılaşan arkadaşlarımız oldu. Şöyle bir olay yaşadık. Bu projede normal şartlarda biz 20 genci yurt dışında staj yapmak için Portekiz'de gönderdik. O süreçte 18 arkadaşımızın bordo pasaportu vardı ve 18 arkadaşımızın 18'inde vizesi ilk başvuruda reddoldu. Çok sıkıntılı bir süreç yaşadık. Bazı arkadaşlarımızla birlikte bir itiraz süreci başladı. İtiraz sürecinden olumlu bir yanıt alamadık. Sonrasında tekrar daha özenli bir şekilde vize evraklarımızı hazırladıktan sonra tekrar bir başvuru yaptık. Bu sefer vize oradan devam etmek isteyen arkadaşlar vizelerini aldılar ve yurt dışında projeye katıldılar.
Peki son olarak Bora Bey, Erasmus'a katılmayı düşünen ancak vize sürecinden korkan gençlere bir mesajınız var mı?
Var. En önemli mesajım şu: iyi araştırın, istedikleri her türlü evrakı doğru bir şekilde hazırlayın, randevu süreçlerine dikkat edin. Bunları gerçekleştirirseniz vize alamamak diye bir şey yok.